Hadi buyurun.
Hadi let's go. Kalite niye sıçık? Wow.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları.
Onun avradını.
Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın. Kalk gülüm koşup
Oy!
yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar. Özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var.
Oy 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 oy.
Yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları.
Ananı avradını, çok iyi.
Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Oy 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 oy. Aynı vücudum. Amına koyayım, birebir aynı vücudum ha.
Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan. Geçti mi yarısı, içinde kanası, sevginin yarası, umuda ayaz vuracak.
Efekt. Evet.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider ben yine belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Ha siktir.
Aga be!
Ha?
Aga çok iyi. İnanılmaz iyi.
Anam. Oğlum tüylerim
Çok iyi.
mükemmel. Bak mükemmel.
İnanılmaz iyi. Bak yemin ediyorum. İnanılmaz iyi. Klip büyüktür şarkı mı bilmiyorum ama şarkı da çok iyi. Klip inanılmaz iyi. Enes hayvan gibi yakışıklı olmuş. Ya bak şuradaki, bir dakika bir şey diyeceğim.
Neden? Neden? Neden söylüyorum.
Şunu da söyleyeyim bak. Şimdi buradaki tutuşundaki o ciddiyet middiyet her şey çok iyi bu arada. Bayağı iyi. Yani şuradaki gelişindeki yakışıklılık falan bayağı iyi. Ben bir daha izleyelim diyorum ya. Çok iyiydi abi. Ahmet Burak, Yusuf teşekkür ederim. Oğlum çok güzel ya. Bayıldım abi.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın.
Oğlum çok iyi be.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın. Kalk gülüm koşup, gülüm koşup. Yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar.
Bir şey diyeyim mi? Enes klipte çok iyi rol yapmış ya. Bak böyle bir bak böyle bir savaş filminde Enes çok güzel oynarmış ha.
Evet bu arada.
Tarzı tipi mipi de mükemmel uyumlu.
Özlemin canım yakar.
Ama babadan da bir eğitimi var Enes'in sonuçta.
Ah,
Tabii canım, babası asker onun.
Babası da asker ya.
ah, hikayeler var.
Adamın kanında var be.
Abi bir şeyim çok iyi ya. Bak hala şarkıyı şey yapamadım ha. Şarkıya hala odaklanamıyorum klipten.
Konsantre olamadım değil mi şarkı? Aynen.
Evet evet.
Yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan.
Bu arada e, ototune yok galiba şarkıda. Çok dikkat dinlemedim ama kendi sesi bayağı yani.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Bir tek La Arda var.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Ya helal olsun. Bu sefer bu şarkıda bu sesin Enes'in olduğunu anlayabiliyoruz. Bu özgüvenin de helal artık yani. Hayvan gibi söylüyorsun işte. Söyle şöyle.
Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Oğlum bayağı iyi be.
Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan, geçti mi yarısı, içinde kanasın sevginin yarası, umuda ayaz vuracak. Ayaz vurur yine donar umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları, solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları, solup gider benliğimiz belki kadın.
Enes'e yazdım ya. Bayağı iyi.
Ayaz vurur yine donar umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları, gözlerine
Enes inanılmaz bir klip yapmış.
Yeni mi?
İnanılmaz iyi.
Ne zaman yayınlandı bu?
Şimdi inanılmaz iyi. Bak o kadar diyorum. Yani çık git dinle. İzle hatta yani. Film gibi. O kadar iyi ki.
Ben gidiyorum izlemeye.
Kafayı yedim ya. Harbi kafayı yedim.
O zaman on dakika oyalan.
Niye?
Yayını izleyemem o zaman, on dakika gecikirim.
Ya <laughs>
sakla beni deli kadın.
abi bak bir şey diyeceğim. Burada da çok yakışıklı. Bak gelişe bak. Baksana hep çok tarz olmuş ya. Şu çok iyi ya. <laughs> Oğlum bayıldım. Bir dakika, o sondaki isimler ne acaba ya?
Ne yaptı orada?
Ne acaba chat bunlar?
Kapağı da çok iyi bu arada.
Bakmadım ki kapağına, bakayım.
Diyorum.
Ay çok iyi oğlum. Bayağı iyi yapmış kapağı da.
Bu arada bug'a girdi. beş dakikada dört yüz elli sekiz binde.
Ve soğuktur.
Patladı yani, deli patladı şu an şarkı.
Çok iyi. Şehitlerimiz mi? Hangi şehitlerimiz ama o kadar Allah'ım korusun o kadar çok var ki. Abi çok iyi ya. Bayıldım oğlum. Vallahi bayıldım ya. Oğlum ben de şarkı çıkaracağım da amına koyayım bu prodüksiyondan sonra bizim çıkaracağımız şarkı. Arayalım buyurun hep yayında ya. on üç şehit isimlerim ama hepsi yazmıyor. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Oğlum vallahi bayıldım ya. Ya bir daha değil canım, o kadar da değil de. Yayın dışı ben bunu izlerim bu arada bak, sadece dinlemem ha. Ben bunu bir on kere daha izlerim bu arada ya. Çok tatlı be. Allah çok tatlı ya. Bayıldım. Harbi bayıldım. Bram'ın şarkısına bakalım ya. Bram'ın şarkısına bakamadım ben.